Ee, P veya P ve Q denktir. P ve P veya Q. Değerli arkadaşlar, az önce yukarıda biz bunu gördük ve bunun P olduğunu biliyoruz. O yüzden bunu doğru olarak kabul ediyoruz. P veya P'nin değeri ikisinden birisi bir olacak, diğeri sıfır olacak. O yüzden cevabın bir olduğunu biliyorum. Doğru olarak kabul ediyorum. P ve P'nin değeri P'ye eşittir. Hem burada hem burada veya bağlacı olduğundan dolayı ben bunun birleşme özelliğini kullanarak P veya P veya Q şeklinde yazabilirim. Peki bu ne demektir aslında? Şu ifadenin P olduğunu biliyorum ve cevabım P veya Q oldu. O yüzden bunu da doğru olarak kabul ediyorum. Her üçünü de doğru olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Ve bağlacında her ikisinin de bir olma durumunda cevabın sadece bir olduğunu biliyorum. O zaman Q önermesinin doğruluk değeri bir, P'nin değeri bir ise P önermesinin doğruluk değerini sıfır olarak bulurum. Q'nun değeri sıfırdır değerli arkadaşlar. Veya bağlacında herhangi bir tanesinin bir olması cevabın bir olması için yeterliydi. O zaman R'nin doğruluk değerinde bir olması gerek şeklinde söylüyoruz. iki bin on beş Y G S çıkmış sorusu arkadaşlar. P, ön-, e, P önermesini vermiş. X eşittir sıfır, Q önermesi Y eşittir sıfır. Önermeleri veriliyor. X ve Y gerçek sayılar için hangileri P ve Q önermesine denktir? P ve Q önermesi demek her ikisini de sağlaması gerek. Hem X'in sıfır hem Y'nin sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım X çarpı Y sıfır diyor. Şimdi burada birisi sıfır, X'i sıfır, Y'yi beş olarak olabilir. Böyle bir ihtimal olmaması gerekiyor. Kesinlikle her ikisini de sıfır olarak kabul etmem gerekiyor. O yüzden ben buna yanlış diyorum. X artı Y sıfır diyor arkadaşlar. Her ikisinde sıfır olmama durumu var. Neden? Buraya beş, buraya eksi beş dersem cevap bu şekilde sıfır bulabilirim. O yüzden bunu yanlış olarak kabul ediyorum. Ama e, iki karenin toplamının sıfır olabilmesi için tek bir seçenek vardı. Her ikisinin sıfır olma durumu ve P, e, P ve Q önermesine denktir şeklinde söyleyip cevabı üç olarak bulacağım. De Morgan kuralları. Arkadaşlar P veya Q'nun değerini ben şu şekilde alırım. Üstüne bir tane tik atarım. Aslında De Morgan kuralı demek değili almak demektir. Bu değili içeri dağıtıyorum. Öncelikle P'nin değili diyorum. Veya'nın değili V'dir. Q'nun değilini yazdım. E, P ve Q'nun değilini, Q'nun değilini alıyoruz. Arkadaşlar şu değili içeri dağıtıyorum. P'nin değili V işareti veya oldu. Q'nun değiline dönüştü. Öncelikle şuradaki işlemi yapıyorum. De Morgan kuralımı yapıyorum. Şu değili içeri dağıtacağım. P'nin değili veya Q'nun değili. Bakın arkadaşlar V veya bağlacına dönüştü. Q, Q'nun değili.
V bağlacını koydum. P'nin değili veya Q. Şimdi baktığım zaman aslında P ve P'nin değili veya bağlacı her ikisine de ortak. O zaman ben bunu şu şekilde yazabilir miyim? Bunun dağılmış bir halde olduğunu biliyorum ve toplayacağım bunu. Her, her ikisinde ortak olanı yazdım ve sonra geri kalanları yazıyorum. Q'nun değili, ortada ne var? V bağlacı, Q şeklinde söyleyeceğim. Ben buranın ne olduğunu biliyorum. sıfır olduğunu biliyorum. Çünkü V bağlacında biri bir, diğeri sıfır olursa cevabım sıfır olacaktı. Veya bağlacında ise burası sıfır ise cevabımız ne olacak? P'nin değili olacak arkadaşlar. P'nin değili veya Q'nun değilinin değilini alacağım. Öncelikle e, bunun değilini alıyorum. P ve Q oldu. Ortadaki işaretim veya işareti. Değilini aldığım zaman P'nin değili ve Q şeklinde cevabımı buluyorum. Her ikisinde ortak olan hangisi var ve Q'lar var. O zaman ben bunu ve Q şeklinde yazarım. Diğer, diğer ikisini parantez içerisinde yazarım. Yani P veya P'nin değili şeklinde söyledim. Değerli arkadaşlar, birisi bir, diğeri sıfır olacak ya da tam tersi olacağı için şurayı ikisinden birisi muhakkak bir olacağı için bir olarak söyledim. V bağlacında şurası bir ise Q sıfır olursa cevap sıfır, bir olursa cevap bir olacağından dolayı cevabımı Q olarak söylüyorum. Kümelerdeki işlemlerimiz sembolik mantık kuralları ile arasındaki ilişkiyi göreceğiz burada. Sembolik mantıkta yanlış olan e, sıfır ile gösteriliyordu. Boş kümede ise şu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Yani yanlış sembolik mantığın sıfırı kümelerde boş kümeye denk geliyor. Sembolik mantıkta doğrumuz yani birimiz evrensel küme demek veya bağlacı birleşim ve bağlacı kesişim demek. Değil ile tümleyen aynı şeyler arkadaşlar. Üstlerinde yine bir çizgi var. Mantıkta ben denktir'i kullanıyorum. Eşittir de ise e, kümelerde ise, ise eşittir'i kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bana P veya P'nin değili eşittir bir verdiği zaman ben bunu nasıl kümelere çevireceğim? P yerine bir A kümesi, B kümesi ya da C kümesi fark etmez. Burada A kümesi yazdık. A yazdım veya bağlacı birleşime dönüştü. P'nin değiliydi, A'nın tümleyeni oldu ve bir evrensel kümeye dönüştü. P'nin yerine A yazdım ve yerine kesişim yazdık. Sembolik mantığımızda sıfır, kümelerde boş kümeye dönüşüyordu arkadaşlar. Burada dağılma özelliğini yine aynı şekilde yapıyorum. İçe dağıttığım zaman P ve Q olacak veya bağlacım ortada P ve R diyeceğim. Bunu yine kümelerde aynı şekilde içeri dağıtabiliyorum. De Morgan kuralı mantıkta değilini alıyoruz içerinin. Yine kümelerde de tümleyeni alacağım. Her ikisinin de bakın A'nın tümleyeni kesişim işareti neye dönüştü? Birleşime dönüştü. B, B'nin tümleyenine dönüştü.
A ve B, B boş, küm, boş olmayan iki küme olmak üzere. A birleşim B'nin değili yani tümleyeni eşittir A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. Benden bunu mantık kurallarına yararlanarak göstermemi istiyor. Değerli arkadaşlar, A kümesi yerine P diyorum. Mantıkta birleşim yerine veya diyeceğim. B yerine ise Q diyorum. Benden neyi istiyor? Bunun değilini istiyor. Eşittir yerine değil, e, denkleri kullanacağım. Öncelikle birincinin değilini aldım. P'nin değili veya işaretim V bağlacına dönüştü. Q'nun değili şeklinde yazıyoruz. Ya da bağlacım. Ya da bağlacımın işareti şu şekilde arkadaşlar. Şimdi peki bunu ben nasıl göreceğim? Doğruluk değerlerini nasıl yazacağım? Ya da bağlacında ikisinden bir tanesinin e, bir olması, ikisinin birbirinden farklı olması gerekiyor sonucun bir olabilmesi için. Eğer ki her ikisi aynı olursa cevabım sıfır olacak. Yani bir, bir ya da biri ben ne diyeceğim? sıfır diyeceğim. bir ya da sıfıra ne diyeceğim? bir, sıfır ya da bire ne diyeceğim? bir diyeceğim. sıfır ya da sıfırın cevabı ise sıfır olacak arkadaşlar. Örnek on dokuz. Derin tatilde Kartepe ya da Uludağ'a gitti önermesindeki olası durumları ve doğruluk değerlerini yazın demiş. Derin tatilde Kartepe'ye hem Kartepe, Kartepe'ye hem de Uludağ'a gitti. Arkadaşlar her ikisine de gitme ihtimali olmadığından hem Kartepe hem Uludağ dediği için bunun doğruluk değerini sıfır olarak yazıyorum. Derin Kartepe'ye gitti. Tatilde Kartepe'ye gitti. Uludağ'a gitmedi. Doğruluk değerimi nasıl olarak kabul edeceğim? bir olarak kabul edeceğim. Kartepe'ye gitmedi. Kartepe'ye gitmedi. Uludağ'a gitti. Bunun doğruluk değerini de bir olarak kabul edeceğim. Hem Kartepe'ye gitmedi hem Uludağ'a, yani her ikisine de gitmediği, her ikisine de gitmedi. Bunu ne olarak kabul edeceğim? sıfır olarak kabul edeceğim. Evet arkadaşlar, aşağıdaki bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. Ya da bağlacında ikisinden birinin bir olması cevabın bir olması için yeterliydi. Zaten ne diyorduk biz? Her ikisi aynı olursa cevabım sıfır, farklı olursa cevabım bir olacak diyorduk. O yüzden burayı bir olarak kabul ettim. bir ya da bir bağlacının cevabı nedir? sıfırdır. Çünkü her ikisi aynı. Her ikisi aynı olduğu zaman e, sonucum ne olacak? sıfır olacak. sıfır ya da birin doğruluk değeri ise bir olacak. Çünkü farklı olduğu zaman bir olarak söylüyorduk. sıfır ya da birin değili e, ne demek? Şurası bir demek. Bunun değilini aldığım zaman sıfır şeklinde söyleyeceğim. Ya da bağlacını yazdım. bir veya bir diyor arkadaşlar. Buraya takıl, e, buraya dikkat edelim. Bunun cevabı nedir? bir. Ya da bağlacı olsaydı cevabım sıfır olacaktı. Ama veya bağlacı olduğu için bir olarak alıyorum. sıfır ya da birin doğruluk değeri nedir? bir şeklinde söylüyoruz. Ya da bağlacının değişme özelliği var. P ya da Q denktir Q ya da P, Q ya da P. Bu aslında biz bunu hem ve hem veya bağlacında gördük arkadaşlar. Birleşme özelliği her ikisi de ya da olursa ben parantezi farklı yerlere alabilirim. İkilileri birleştirebilirim. Aşağıdaki bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. P P'nin doğruluk değeri bir, değili sıfır olabilir. Değerli arkadaşlar, ya da bağlacında ikisinden birisi bir olduğu zaman cevabım bir olacaktı. İkisinin farklı olması gerekiyor dedik cevabın bir olabilmesi için. P'nin doğruluk değeri sıfır, P'nin de, doğru, değilinin doğruluk değeri bir olur, olur ise P ya da P'nin değili bir olacak. O zaman P ya da P'nin değili her durumda bir olacak şeklinde söylüyoruz. Doğruluk değerine bir, kendisi yine bir, sıfır diyorum, sıfır oldu. Değerli arkadaşlar, her ikisi aynı olduğu zaman ya da bağlacında cevabım sıfır. O zaman P ya da P gibi bir ifadeyle karşılaştığım zaman ben bunun doğruluk değerine sıfır şeklinde söyleyeceğim. P önermesinin iki tane doğruluk değeri vardı. bir ya da sıfır olma ihtimali. bir ya da birin doğruluk değeri sıfır, sıfır ya da birin doğruluk değeri ise bir. Değerli arkadaşlar, P bağlacı P önermesi bir olduğu zaman sonucum sıfır, sıfır olduğu zaman ise cevabım bir oluyor. O zaman ne diyorum ben? Bunun değilidir şeklinde söyleyeceğiz. Böyle bir ifadeyle karşılaştığım zaman direkt ben P'nin değili demem gerekiyor. P bağlacının iki P'nin iki tane doğruluk durumu vardır. bire sıfır, sıfıra sıfır. bir sıfır olduğu zaman cevabım bir olacak. sıfır sıfır olduğu zaman ise sıfır şeklinde söyleyeceğim. O zaman ya burada baktığım zaman P e, önermesinin doğruluk değeri bir iken cevabım bir, sıfır iken cevabım sıfır oluyor. Demek ki burada P'nin kendisidir diyeceğim direkt. Değerli arkadaşlar, burada bütün e, bağlaçlarım benim ya da olduğundan dolayı ben şu şekilde yazabilirim bunları. P ya da P'nin değili ya da Q ya da Q'nun değili şeklinde yazabilirim. P ya da P'nin değili bir bir iken diğeri sıfır, sıfır iken bir olacağı için birbirinden farklı. Yani ben buraya bir diyeceğim. Yine keza burası bir olacak arkadaşlar. bir ya da birin değeri de sıfır şeklinde söyleyeceğim. Burada birleşme özelliğini kullanacağım. Yani nasıl söyleyeceğiz? Q ya da Q'nun değili Ya da P şeklinde söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, bunlar birbirinden farklı olduğu için şurasını bir olarak ele alacağım. bir ya da P'nin e, cevabı ise ne olacak? P'nin değili olarak gelecek. En sonunda P'nin değili ve P'nin cevabı da sıfır şeklinde bulacağım. Neden? Çünkü birbirinin tersi olduğu zaman ve bağlacında cevabım sıfır oluyordu. P ya da Q bire denkmiş. Değerli arkadaşlar, cevabın bir olabilmesi için zıt olması gerekiyor. Yani P bağlacı sıfır ise Q bağlacı Q e, önermesi bir, P önermesi bir iken Q önermesinin sıfır olması gerekiyor. Ve bağlacında biri bir, diğeri sıfır ise cevabım sıfır olacak. Veya bağlacında ikisinden birisi bir olacağı için cevabım bir. Ya da bağlacında zıt olduğu zaman doğruluk değerim bir olacak arkadaşlar.